Değerli konsül üyeleri ve Bizans'ın şanlı komutanları, Kraliçe Evdokya ve Yüce Roma'nın yeni Kayseri Romen Diyojen'i saygıyla selamlayalım. Yüce ve ebedi Tanrım, merhametini ve lütfunu hizmetkarın Kral Diyojen'in üzerinden esirgeme. Bizim elimizden bugün kral olarak tacını giyecek. Senin kutsamanla ve İsa Mesih'in aracılığıyla daima hizmetkarın olmayı sürdürsün Tanrım. Ona Süleyman'ın bilgeliğini ve Davut'un cesaretini bahşet Tanrım. Tanrı kralımızı ve kraliçemizi korusun.